Fenerbahçe, olağanüstü seçimli ve mali genel kurul toplantısının tarihi belli oldu. Fenerbahçe'de olağanüstü genel kurul toplantısı 13 ila 14 Eylül'de yapılacak, ilk toplantıda yeterli çoğunluk sağlanamazsa 20 ila 21 Eylül'de yapılacak. İmza sayısı açıklandı. Fenerbahçe, 13 ila 14 Eylül 2025 tarihlerinde olağanüstü genel kurul toplantısı yapılacağını, ilk toplantıda yeterli çoğunluk sağlanamadığı takdirde ise 20 ila 21 Eylül 2025 tarihlerinde çoğunluk aranmaksızın genel kurul toplantısının gerçekleştirileceğini açıkladı. Genel kurula katılma hakkı olan üye tam sayısı da 49.268 olarak deklare edildi.